Akvaryum kuruyorum. İlk önce camları kestirdim. Ölçüleri bu şekilde. on üç litrelik nano bir akvaryum olacak. Akvaryum silikonu kullanacağım. Camları maskelerken kağıt bant kullanıyorum ki silikon sağa sola çok fazla bulaşmasın. Silikon düz bir hat şeklinde kenarlara çektikten sonra camlar üzerine oturtuyorum. Dikkatli olmam gerekiyor çünkü sürekli kayıyorlar. Burada birinden yardım alırsanız daha iyi olabilir. Desteklemek için köşelere de bant çekiyorum. Kuruma esnasında yamulmasın diye. on iki saat boyunca kurumaya bırakacağım. Kuruduktan sonra fazla bantları da çıkartıyorum ve silikon kalıntıları oluştu. Bunları falçatayla temizliyorum. Bu aşama bayağı bir uzun sürüyor. Canımı sıksa da bir şekilde bitirdim. Suyla doldurduktan sonra üç dört saat bekledim. Herhangi bir sızıntı yoktu. Arka camı siyah filmle kaplayacağım. İlk önce camı köpüklüyorum. Plastik bir kart yardımıyla bütün hava ve su kabarcıklarını temizliyorum. İşte karşınızda on üç litrelik nano bir akvaryum. Videonun uzun ve detaylı haline YouTube kanalımdaki videodan ulaşabilirsin.